Ne zaman Demba Ba çok iyi dönemdeydi? Olcay çok formda, Gökhan çok formda, Veli Atiba gibi iki tane de müthiş savaşçı ve çok uyumlu bir, bir daire vardı.
Sosa.
Organizasyon şeması vardı.
Sosa.
Sosa da Ozan girdi çıktı. Sosa da evet, o da onu da dahil edebiliriz. Şimdi bu daire içerisindeki oyuncular zamanla performans düşüklüğü yaşadılar. Ya Olcay bu düşüklüğü yaşadı. Gökhan zaman zaman gitti geldi, hala ayakta. Demba Ba düştü. İşte bu Atiba, Atib Veli cezalı oldu.
Orta sahada Veli Atiba ikilisi beraber oynaması, evet.
Atiba, bunlar kopmaya başladılar. Sıkıntı şu oldu. Yedek kulübesinden bu oyuncular düştüğünde veya sakatlandığında aynı performans ya da benzer performansı alamadı. Yani Demba Ba'nın iyi olmadığı dönemlerde Pektemek'ten veya Cenk'ten benzer performans alabilseydi belki bu süreci çok daha iyi atlatabilirdi. Ya da hoca burada başka oyuncuları devreye sokabilir. Şimdi İsmail Kartal'ın ve Hamza Hoca'nın artısı da bu oldu zaten. Hiç düşünülmeyen ya da kenarda bekleyen oyuncuları devreye soktukları anda performansı aldılar. Devrede kaldılar. Ama Beşiktaş hep bu oyuncular üzerinden gitti o. Bu kadar çok yüklenince de e tabi oyuncular da bir performans düşüklüğü yaşıyorlar.
Şunu da ilave edebiliriz yani. Hakan zaten özetledi hepsini. Ee, iyi gidiyor takım. Başarılı neticeler alıyor. Hani Demba Ba'nın formsuz olduğu dönem, sakatlıktan çıktığı dönem diğer oyuncuların durumu ne? Yani takımda bir oyuncunun form düşüklüğü kaldırılabilir. Ama Beşiktaş'taki en büyük sıkıntı